Herkese Azerbaycan'dan selamlar. Azerbaycan'ın en güzel yeri olan Göygöl Gölü'nden selamlar. Evet, bugün Göygöl'deyiz. Az önce çektiğim videoda Göygöl'e varmak üzereydik. Şimdi biraz daha yaklaştık. Gölete yaklaşmaya az kala bir yerde oturalım dedik. Birkaç közleme yiyelim, güzel bir semavar çayı içelim. Tabii semavar çayımız hazır olana kadar ben de bu güzelliğin ne kadar bizi mutlu ettiğini, ne kadar güzel bir yer olduğunu ve ne kadar güzel olduğu için biz ta o kadar yolu geldiğimizi görmeniz için bu videoyu sizler için de çekiyorum. Gelemeyenler için görsünler ki Azerbaycan'ın ne kadar güzel yerleri var. Durumu olanlar gelsin, olmayanlara da Allah nasip etsin. Gelsinler, bu güzellikleri yerinde görsünler. Azerbaycan'ın güzelliklerinin bir farkı var ki bizde bu güzellikler beton ormanına boğulmamış, halen doğallığını koruyor. İşte o doğal güzelliği şimdi size göstereceğim. Evet. Kuşların sesi bir ayrı güzel. Böyle ağaçların üzerindeki nemlik kışın buranın ne kadar soğuk olduğunu gösteriyor. Böyle ormanın derinliklerine doğru uzayıp gidiyor. Yani her şey çok güzel. Evet. Bugün geldik bu güzelliği canım oğlumla birlikte görmeye. Hadi. Bir kafanı kaldır bakalım. Hah. Bizim oğlandan bu kadar. Bu da bizim kaldığımız otelde tanıştığımız teyzemiz. İsmini bile bilmiyorum. Ha, onu da getirdik. O da bizimle beraber gelsin, bu güzellikleri görsün istedik. Böyle. İşte bu da bizim semavar çaylı soframız. Soframız artık hazır. Közleme de yaptırdık. Göygöl'ün orada biraz pahaymış. Kolay kolay da her şey bulunmuyormuş. Evet. Onu da yaptırdık ki orada aç kalmayalım. <laughs>